Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir çünkü bugün vlog günü. Aslına bakarsanız çok iyi değilim çünkü ev sahibim evden çıkmamı istiyor. Ve 12 senedir yaşadığım bu evden taşınmak <laughs> zorundayım. Yani o kadar alışmıştım ki sanki ev benimmiş gibi 12 sene olunca. Bugün kısaca biraz bunlardan bahsedeyim istiyorum. Bir de böyle bir vlog çekeyim dedim. Ara ara sizi çok özletmemek adına böyle vloglar çekeceğim. Üstüm başımı düzelteceğim. Çünkü üzerime şu çok sevdiğim body'yi geçirdim. Çünkü içimde şu buralardan var. Size <laughs> göstermiştim. Şurada gözüküyor. Ama bayağı kısa. Yani şuralara falan geliyor. O yüzden onu çıkarttım. Olay şöyle oldu. Ne güzel tatlı tatlı geçen hafta video çekmiştim ve işte böyle evi boyamayı falan düşünüyordum. Kendime çekim köşeleri hazırlıyordum. Sonra ev sahibinden bir mesaj geldi. Aile içi meseleler olmuş, karışıklık olmuş bilmem ne derken sonuç itibariyle yeğeninin eve ihtiyacı varmış. O yüzden çıkmamı rica etti. Halbuki yeni zam yapmıştım. Olay kira falan değil. Zaten benim ev sahibim yurt dışında yaşıyor. Yani bu evin kirasıyla geçinen biri değil ve 12 senedir yaşıyorum. 12 senedir tek bir anlaşmazlığımız, tartışmamız, bilmem nemiz olmadı. O yüzden de kendisine güveniyorum. Bilmeyenler için buradan söylemiş olayım. Çünkü işte böyle çıkmama hakkım var, işte bilmem ne falan. Sizi de anlıyorum. Beni sevdiğiniz için böyle agresif tepkiler veriyorsunuz ama karşılıklı anlayış içinde oldu. Benden böyle kibarca rica etti. Daha bir ay önce zam yapmıştım zaten. Normalden fazla da zam yaptım çünkü ekonomi kötü falan filan diye. Açıkçası bu ev çok eski. Tabii ki memnun olmadığım yerleri var. Ama Antalya'da ev kiraları gerçekten çok yüksek. Normal insani şartlarda yaşamak adına bir ev tutmaya kalktığınızda kiralar 30-35 binlerden başlıyor ve lüks bir daireden bahsetmiyorum. 15 bine 10 bine olan evlerde bu ev gibi çok eski evler. Yani bu evin camları tahta pencereler. Mesela her Antalya'da fırtına olduğunda su giriyor içeri. Veya sifon kaç kere bozuldu. Arda sürekli tamir ediyor sifonu. Hatta en son artık tamir ettirdi. Bir ay sonra tekrar bozuldu sifon. Ama muslukları, hortumu her şey değişti, öyle söyleyeyim. Tekrar bozuldu, artık tamir etmedi. Çünkü ben de bırak kalsın nasıl olsa bozulup duruyor dedim. Yani her klozeti kullanırken sifonu açıyorsunuz, şeyini, vanasını falan. Öyle saçma sapan eski bir ev zaten. Mesela şurada bir alan var. Benim boy aynasında sürekli fotoğraf çektiğim kısım burası. Burada bir alan var. Böyle Hareket ettikçe orada bir şey oluyor. Gıcırdama sesi oluyor. Kulağı deposu yok mesela doğru düzgün. O yüzden hani burada evlerde genelde de öyle oluyor diye biliyorum. Bir alaturka tuvalet oluyor. Ayrıyeten kapılı falan. Bir de banyo içinde klozet ve banyo gibi oluyor ya. Ben o alaturka tuvaletin temizleyip üzerine tahtayla böyle kapatıp falan orayı depo gibi kullanıyordum mesela. Gibi gibi şeyler. Bu ev aslında süper değil. Siz gördüğünüz kadarını ben elimden geldiğince böyle süslüyorum falan filan ama gerçekten mutfak dolapları çok eski. Ben bir kere boyayıp tamir etmeme rağmen kenar MDF'leri kopuyor falan. Yani süper bir ev değil. Bunu kabul ediyorum ama alışmıştım. Bir düzenim vardı. Şimdi bunların hepsini toplamak, taşınmak, yeni bir ev bulmak, yeni bir eve taşınmak, birazcık böyle yeni bir maceraya atılmak gibi düşünmek istiyorum. Böyle oturup karalar bağlamak yerine zaten kendisine de söyledim. Yani benim bu evde toplanmam bile bir ay sürecektir. Bir şekilde çalış böyle hani her şeyi topla, ayır, neleri götüreceğim, neleri götürmeyeceğim. Yani hemen böyle apar topar bir atılma çıkma gibi bir <laughs> söz konusu bir şey yok ama yine de uygun bir ev bulur bulmaz tutup çıkmayı planlıyorum. O yüzden bu taşınma sürecinde beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kankalarım katıl üyesi olarak beni destekliyorlar. Onlara ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü maddi manevi olarak zorlanacağım bir döneme geçiş yapmış bulunmaktayım. Beklemediğim bir anda masraf çıktı. Nakliyeler bile 20-30 bin liralardan bahsediyorlar. Bir şekilde halledeceğiz umarım. Ama siz de kankalarım grubuna, kankalarım üyeliğine üye olursanız aylık 100 TL beni mutlu eder ve desteklemiş olursunuz. Ayrıca kankalarıma özel tarif hazırlıyorum şu anda. Örüyorum orada onu. Çok güzel bir tarif geliyor diyeyim. Birkaç aydır doğru düzgün içerik üretmemiştim YouTube'a. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de, biraz şu tarafa geçelim. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de aslına bakarsanız YouTube'un reklam gelirlerinin çok düşük olması ve başka işlere yönelmek zorunda kalmamız. Birçok YouTuber'da bu oluyor. Gerçekten hani katıl üyesi falan yoksa YouTuber'ların, ki hepsinin oluyor, benim az niyeyse. Bir 186 bin kişiyiz ama katıl üyem gerçekten az. O yüzden üye olursanız çok mutlu olurum. Beni video çekmek için teşvik ediyor. Saçlarımı da yeni yıkadım böyle. Çok gürmüş gibi. Biraz gürleşmiş de olabilir. Biyotin takviyesi ve biberiye yağı kullanıyorum düzenli. Neyse.
Konumuza geri dönelim. Katıl üyeliğine özel videolar da paylaşacağım. Önceden 15 TL olanı paylaşıyordum. Aslında size şöyle anlatayım. 15 TL'lik üyeliğe de video paylaşmaya devam etmek isterdim. Ama tabii ki YouTube'da küçük de olsa bir pay alıyor. Ve 15 TL'nin şu an hiçbir değeri yok gerçekten. 100, dışarıda bir kahve içmeye kalksanız zaten 100 TL veriyorsunuz. O yüzden 100 TL'lik kankalarım üyeliğine de videolar çekmeye başlayacağım. Katılı özel videolarımı oraya çekeceğim daha doğrusu, öyle söyleyeyim size. Zaten aylık olduğu için bence çok yüksek bir miktar değil. Beni seviyorsanız ve böyle desteklemek istiyorsanız. Yani böyle 15 TL'lik üyeliğimden böyle 2000-3000 üyem falan olsa 15 TL aman olalım ne olacak falan gibi. O zaman 15 TL'liğe de video yüklemeye devam edebilirdim. Ama değil. Orada da çok az. 200 tane mi? Ne 15 TL'lik üye var. Yani dediğim gibi 2000-3000 tane 15 TL'lik üye olsaydı o zaman ona devam edebilirdim. Ama bu tamamen size bağlı bir şey. Yani 100 TL veremem ama 15 TL verebilirim diyorsanız ona üye olun. Eğer oradaki sayı dediğim gibi 2000-3000 üyeye ulaşırsa ona da özel videolar hazırlayabilirim. Ama şu an 100 TL'lik kankalarıma gelecek. Ayrıca kankalarıma özel vloglar falan da yapmayı düşünüyorum. Çünkü kankalarım, üyelerim şu an 11 tane var. Ve hepsinin ismini tek tek biliyorum. Video sonunda da isimlerini koyacağım. Hepinize teşekkür ederim. Üyelikten çıkmayıp sabırla beni beklemişsiniz. Umarım izliyorsunuzdur buradan da. Öyle biraz dertleşeyim, bir de vlog atayım dedim. Bu kanalda hem vloglar paylaşıyorum hem kendin yap, arada böyle kendin yap videoları da paylaşıyorum. Taşınma sürecimi de buradan paylaşmaya devam edeceğim. Dedim ki vlog kameramla hem sohbet edelim, beraber bir kahve içelim. Çünkü video çekeceğim şimdi. Katıla özel videoyu çekiyorum. Bir taraftan da annem şey dedi işte kışlık kullanmadığın falan şeyleri yavaş yavaş kutula falan dedi. Bakkaldan kutu isteyecektim, unuttum, şu an aklıma geldi. Böyle bir ihtimal olmadığı için mesela kargolarımdan falan gelen büyük büyük kolilerim vardı. Keşke onları depoya koysaydım. Lazım olur diye. Yani bugün taşınmasan bir gün taşınacaksın sonuçta. Kutudur. Niye çöpe atıyorsun ki? Benimki de şey, kağıt toplayıcılar alır diye götürdüm. Kocaman kocaman güzel güzel kolileri oraya koydum. Bir de yeni bir projem var. Hafta sonları yayınlanacak yeni bir YouTube programına başlamayı planlıyorum. Bu günlük videolarım haricinde bir program olacak. Yani böyle TV programı gibi düşünebilirsiniz. Cumartesi pazar yeni bölümler yayınlanacak. Onun için videolarıma sponsorlar arıyorum. Sponsorlarım böyle anlaşmalar olur olmaz o videolara da başlayacağız. Bir atölye programı olacak ve çok eğlenceli olacak. Uzun zamandır böyle çalışmalarını yapıyorum. Bayağı heyecanlandığım bir proje. Tam taşınmama Denk geldi. Hani şu an tam onun çekimlerine böyle yavaştan başlayacaktım. Bu taşınma olayları falan çıktı. Birazcık şey oldu ama ben gene başlayacağım. Çünkü hemen sonuçta taşınmayacağım. En son toplayacağım yer burası. Bitkilerim falan da var. Gözümü korkutuyor ama bitkilerimin hiçbirini bırakmak gibi bir niyetim yok. Hepsini götüreceğim. En az 2+1 bir ev bulmam gerekiyor. Bu arada bu bardağı bugün aldım şoktan. Çok güzel değil mi? 50 TL'ye aldım. 54 TL. Böyle soğuk kahve için. Sonra kendime bir tane çanta yapıyorum. Aslına bakarsanız birazcık şey yapıyorum. Böyle örgü örerken veya bir yerlere giderken beni izlemeyi sevenler varsa içinizde söylemiş olayım. Şey yapıyorum birazcık da. Açık mı bu arada mikrofon? Açıkmış. Böyle kullanabileceğim bazı şeyler üreteyim de ipleri değerlendireyim diye. Çünkü iplerimi de bırakmak istemiyorum. Arda boş ver bırak kalsın evde falan filan diyor. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bırakamam iplerimi. Depoladığım dükkanımdan kalan da birkaç tane böyle penyip tarzı iplerim var. Sizlerle de paylaşacağım onlardan. Çünkü onları böyle paspas falan tarzı şeyler örebilirsiniz. Çok güzel. Çıkarttığımda tabii onlar depoda olduğu için paketli. Şöyle bir tane kağıt ipten çanta örüyorum. Şöyle bir rengim vardı. Bu rengi çok seviyorum. Bir sürü kağıt ipten çanta ördüm ama henüz kendime öremedim. Ben de o yüzden dedim ki bir tane böyle öreyim ama özellikle sık iğne yapıyorum. Çok kolay bir model. Bunun da tarifini paylaşacağım. Bence bu klasiktir ya. Her kadının dolabında şu renk bir hasır çanta olması gerekiyor ve öyle garip modeller olan değil, böyle desenli falan değil. Bildiğiniz düz sık iğne olan şöyle havalı, cool, sade bir çanta olması gerekiyor. Ben aslında bu tek renk yapmak istedim ama bu renk ipi baktım yetmeyecek. Bu da büyük bir çanta oluyor. Böyle. O yüzden şu kahverengi ipi de bulunca böyle giderek kahverengiyi artırıyorum sayısını. Sonra kahverengiyle bitiş yapacağım. Böylece iki ipi de değerlendirmiş olacağım. Öyle bir şey yaptım kendi kendime. Sonra kankalarımla yelek yapmıştık hatırlarsanız. İpi buldum. Ondan ip kalmış. Ondan da şöyle yazlık bir şey yapıyorum. Şöyle göstereyim, şöyle göstereyim. Bu kankalarıma gelecek video olarak. Bir de şoktan <laughs> Lego çiçek aldım. Göstereceğim şimdi. Şu şeyi de çok sevdim. Bu buraları sütyen gibi kullanıyorum. Mesela çok kısa olduğu için dışarıda giyemiyorum. Ama şey yapabiliyorum. Mesela bu böyle düz bir body ya, bunun içine giyiyorum böyle. Kenardan renkli renkli gözüküyor. Tatlış bence. Şu Lego çiçekleri görüyorsunuz. Bir de şaka gibi ya. Şuraya bakın.
Şu dolabı görüyor musunuz? Şu dolabı yeni aldım Ikea'dan. Sepetleri de Ikea'dan önceden almıştım. Aslında ben buraya, şu arkamda gördüğünüz çekim köşesi, çekim yaptığım köşe var ya, oraya bir tane şey almayı planlıyordum. Şu benim TV ünitem falan var ya, sehpa, bunlar da Ikea. Bunun şeyi var, konsol var. Onu alıp sepetleri altına koymayı düşünüyordum. Sonra kendi kendime dedim ki sepetleri bu şekilde bu da koyayım. Hem daha ucuz olur. 13.000 lira mıydı neydi o konsol? Onu o kadar parayı vermek yerine oraya böyle kapaklı, dolaplı, daha böyle hem toplu duracak hem stok yapabileceği biçimde bir şey koyayım dedim. Vazgeçip bunu aldım. 1600 TL mi neydi şu beyaz dolap aldım işte. Kallax serisi. Böyle bir kendimce süsleme yapmıştım. Şu Lego çiçekleri bugün şoktan alıp yaptım. Lego çiçek çok seviyorum. Bakar mısınız? Evet, sonunda netledi. Bakın şöyle. Hepsini göstermiş oldum. Neyse. Bir de şey gösterecektim ya. Burada hiç göstermedim. Ha, burada da göstereyim. Al çiçeğimin kurumuş. Suyu bitmiş. Şimdi tekrar oturuyorum. Ondan sonra sizi şöyle bir Stanley termosun üstüne koyayım. Böyle de çok aşağıda oldu da. Şu tarafa koyayım. Hı. Gene böyle oturalım. En güzel açı bu. Artık YouTube videolarımda bakıp eskiden burada oturuyordum falan dersin. Lego çiçekler 120 TL'ydi. Ben ilk defa Lego çiçek yaptım. Lego çiçekleri o kadar beğeniyorum. Çok güzeller. Ama böyle hep hiç almadım. Hep böyle biri bana hediye alsın, sürpriz yapsın istedim. Kimse de bir tane Lego çiçek alıp bana sürpriz yapmadı. Yani sevilmiyor muyum neyim anlamadım. Neyse, herkesin arkadaşları bir şeyleri alıyor. Bana kimse almadı ya. Arda alsın demeyin. Arda böyle şeylere para vermez. Hani mesela ben hasta olayım, bana bir şey lazım olsun gerçekten, hiç parasını düşünmez. Ama Lego çiçek almaz. Öyle bir şey yani. Neyse. Konumuz bu değil. Öyle yani taşınmam gerekiyor ufaktan ama taşınırken size de böyle bol bol vloglarla paylaşıyor olacağım sizinle. Şunu göstermek istedim. Penti'den hazır burada gözümün önünde olunca Instagram'da paylaştım çünkü aşağı linkini koyacağım. Mesela yazın dekolte şeyler giydiğinizde veya bu tarz askılar giydiğinizde ama sütyen takmak istemiyorsunuz. Ama böyle meme ucu belli olsun istemiyorsunuz ya. Şunlar gerçekten çok iyiymiş. Yapışkanlılarını alıp almamakta kararsız kalmıştım geçen yazda, bu yazda. Çünkü Antalya çok sıcak ve terleyince düşüyor falan gibi yorumlar okumuştum.
Ve bunlar bence çok iyi. Diğerlerini merak bile etmiyorum. Şöyle iki tane çıkıyor. Ve yapışkanlı olmadığı için daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanıldığını Instagram'da soranlar olduğu için buradan göstermek istiyorum. Bu böyle poşetinden çıkarıyorsunuz ya, bunun arkası şu kısım vakumlu. Yani bunu böyle azıcık parmağınızı çeşmeye tutun. Bunun içine bir damla su koyun. Sonra böyle pıt diye takıyorsunuz. Zaten bu burada vakumlanıyor. Sonra üzerinize böyle ince de olsa, kumaşı nasıl olursa olsun şunun kenarlarını o kadar güzel yapmışlar ki memeniz de bütünleşiyor ve asla belli olmuyor. Meme ucu da belli olmuyor. Ama hiçbir yerinizden garip sütyen askıları da olmuyor. Gerçekten sütyen takmayı sevmiyorsanız, ki araştırmalar balenli, yani şey olur ya, metal şey olan, onların olduğu sütyenleri çok fazla takanların oradaki şeyi kanser olma olasılığını vesaire artırdığı yönde çalışmalar var. O yüzden doktorlar da tavsiye etmiyor gerçekten balenli sütyeni. Ya balensiz takın ya takmayın vesaire diyorlar. Yani bazı kıyafetlerde takmayabiliyoruz. Böyle bol kıyafet, elbise, karmaşık desenli şeyler falan belki ama bu gerçekten hayat kurtarıcı. Şu tarz body'lerle mükemmel, asla da çıkmıyor. Antalya sıcağına çıkmadıysa hiçbir yerde çıkmaz. Öyle söyleyeyim. Bir de dolap hesabıma giymediğim veya bir kere giydiğim veya ne bileyim alıp sonra giymekten vazgeçtiğim <laughs> diyebilirim. Çünkü bu yaptığım iş gereği markalardan çok fazla şey geliyor. Kendim de video çekmek için alışveriş yapıyorum falan. Çok fazla şeyim var. O yüzden birazcık sadeleşmeye gitmek adına dolap hesabıma yüklüyorum. Kendi ördüğüm ve hiç giymediğim veya bir kereye falan giydiğim kıyafetleri de yüklüyorum. Çünkü örgü benim hobim. Yani pandemi döneminde biraz evde kalıp da çok fazla örgü videosu çektiğim için boş durmayayım diye. Çünkü dışarı çıkamıyorduk, bir şey yapamıyorduk. Örgü videosu çektiğim için örgü kanalıymışım gibi kaldı ama aslında ben bu kanalı her şeyi paylaşmak için bu tarz vloglarda yapalım, konuşalım ama arada örgü de öreriz. Bazen başka bir hobi de yaparız. Yapıyoruz da zaten, kanalımda bir sürü var. O şekil açmıştım ama pandemiye denk geldi. Öyle bir şey oldu ama problem değil. Örgü benim sevdiğim bir hobi. Ara ara yaptığım şeyleri sizinle burada paylaşacağım. Çoğunlukla şeye de paylaşacağım. Katıla özel de vloglarda paylaşacağım. Yine tariflerde paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi örgü benim sevdiğim bir hobi. Hobilerimden biri. Ama mesela Lego yapmayı da seviyorum. Ya da boya yapmayı da seviyorum. Resim yapmayı da seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Dekorasyon yapmayı da seviyorum. Bu kanalda hepsini bulabilirsiniz. O yüzden sürekli örmeye de devam ettiğimden dolayı Ben de bazı örgü kıyafetlerimi dolap hesabıma koydum. Hem de gerçekten uygun fiyata koydum. Yani ben biliyorsunuz hep kaliteli ipler kullanıyorum. <sighs> Ördüğüm emeği saymıyorum bile. Normalde o fiyata asla örmem ki zaten sipariş falan almıyorum biliyorsunuz. Sadece size video çekmek için örüyorum ve kendim kullanıyorum. Arada çok yaparsam ya bir arkadaşlarıma falan hediye ediyorum ya başka bir şey. Mesela şöyle çilekli bir hırka örmüştüm. Tam kışın bitiminde ördüm bu hırkayı ve hiç giymedim. Bunu dolap hesabıma koydum. Yani yünlü bir ip, çok kaliteli bir iplik, ithal bir iplik kullandım. Ve o kadar güzel ki kıyamıyorum da ama gerçekten benim gardırobum bile yok. Burada bu evde gömme dolap vardı. Buradan taşınınca gömme dolabım gidecek ve ben gerçekten kıyafetlerimle sığmayacağım. Benim öğrenciliğimden kalan 3 kapalı gardırobum var. Ve şifon yerim vesaire hiçbir şey yok. Çünkü gömme dolabın 8 tane dev çekmecesi vardı odamdaki. Onları kullandığım için dolap alma ihtiyacı hissetmemiştim. Şu an bir gardırop masrafım da çıktı. O yüzden katıl üyesi olun kankalarıma. Kankalarımla beraber bir gardırop alabiliriz belki diye düşünüyorum. Şöyle çilekli hırka. Bunu mesela satışa koydum. Arkası da şu şekilde. Kaçırmayın isterim. Gerçekten ip fiyatına. Bir de bunun ipleri ithaldi. Gerçekten pahalı ipler. Çok güzel, yumuşacık, sıcacık bir hırka mesela. 38 beden dahil olabilir. 40'a belki olmaz ama 32, 34, 36, 38. Böyle merakınız varsa şeye bakın. Dolap hesabımın linkini de aşağı koyarım. MRS Yumak diye bulabilirsiniz. Yine mesela oraya koyacağım çantalar falan da var. Çünkü böyle bir heves aldığım, kullanmadığım çantalar da var. Evi boyayacaktım, boyamaktan da vazgeçtim. Madem taşınıyorum niye boyuyormuşum? Şu rafları falan da söküp götüreyim mi götürmeyeyim mi onu da bilmiyorum. Yazın siz aşağı. Yani bu rafı ben koydum şu ayakları falan alıp oraya dekor olsun diye. Ama götürüp götürmemekte de kararsızım. Sizi şimdi şöyle koysam. Şöyle saçma bir açı oldu ama şöyle bir durun. Mesela şu çantayı raf ipten ben örmüştüm. Bunu da dolap hesabıma koyacağım birazdan. Çok güzel ve büyük bir çanta. Lila ile turkuaz renklerinde. Renkleri de çok güzel. Ama bir sürü yaptım. Ve hani bunu kullanırım deyip mesela koymamıştım. Ama hangi birini kullanacağım anlatabiliyor muyum? O yüzden koyuyorum. Ve gittiğim evde de yerim olmayabilir. Öyle devasa bir malikaneye de taşınmayacağım. Çok katıl üyesi olursak belki taşınırız. Taşınmam ya. Vallahi ben o kadar... No. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi. Burada manifest yapalım onda. Böyle bir tane portakal bahçesi ya da limon bahçesi gibi bir bahçe alıp onun içine böyle bir ev yaptırmak. Prefabrik ev olabilir. Tiny house'a sığmam diye düşünüyorum ama prefabrik ev olabilir. Mesela bu çantayı da dolap hesabıma koyacağım.
Şu mesela bir butikten hediye gelmişti. Hiç kullanmadım bakın. Hiç kullanmadım çünkü ben gerçekten evden çok az çıkıyorum. Ya spor yapmak, koşmak için çıkıyorum. Lucy'yi yürütüyorum. Hani onun için çıkıyorum ama böyle ben kombin yapıp arkadaşlarımla kahve date'lerine çıkmıyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Ya şöyle bir çanta, gayet de güzel bir çanta. Bir markanın şeyi, replikası muhtemelen. Bunu falan da koyacağım. Şöyle. Derisi falan bayağı kaliteli bu arada, onu söyleyeyim. İstediğiniz gibi kısaltıyorsunuz. Bu tarz şeyleri koyacağım işte. Şeyini denk getiremedim. Daha bir sürü var böyle. Şu an kamera ısındı. Böyle size bahsedeyim dedim bunlardan. Son zamanlarda birkaç alışverişim olmuştu. Onları da gösterdiğim başka bir vlog çekmeye başlamıştım ama vlog çektiğim gün bu haberi alınca birazcık böyle moralim bozuldu ilk başta ama şu an iyiyim. Ama ilk başta gerçekten bozuldu. Ne yapacağım falan. Hani hiç hazırlık yapmamışım. Yeni zam yapmışım zaten. Yeni zam yaptım. Hiç hani çıkmayacağım diye düşünüyorum falan. Hani bir anda böyle şu an psikolojik olarak bir tık kötü hissettim. Yalan yok ama şu an iyiyim. Mesela şu çantayı da göstereyim. Bunu mesela yeni aldım. Aşağı linkini koyarım. Eğer bir sırt çantası ihtiyacınız varsa buna bakın. Gerçekten zamansız bir parça. Denim olduğu için maviden bunu aldım. Bakın şöyle göstereyim. Şurada bir fermuar var. Şu zincir detayı da benim hoşuma gitti. Bayağı büyük bir sırt çantası. İçinde de böyle dev bir gözü var. Bir fermuarlı gözü var burada küçük. Bir tane de önde gözü var. Yani anahtarınızı ayrı bir yere, işte bu fermuarlı yere paranızı. İçi de bayağı bir şey alıyor. Ben bunu yine özellikle seyahatlerde falan çok kullanışlı oluyor. Termos koy, su koy sırt çantası. O yüzden aldım. Öyle. Bir de mavinin size Instagram'da paylaştım ama Instagram'ı yok olanlar da var buradan beni takip eden. Instagram yok olan deyince bizim sokakta bir tane eczane var benim sürekli gittim. Orada çok tatlı bir hanımefendi vardı. Beni YouTube'dan takip ediyordu. Takip ediyorsanız size buradan öpücükler gönderiyorum. Yani o mesela işten çıkmış, bayağı oldu çıkalı da çok üzüldüm. Çünkü o kadar alışmıştım ki ben şeyi hiç sevmiyorum. Bir yerde bir dükkan olur, mağaza olur, birini görmeye alıştım ya, başka biri gelince muhatap olmak adına böyle sanki Niye ya? Neden? Niçin <laughs> yani? Umarım daha mutlu olduğu bir yere gitmiştir. Neyse. Öyle o da aklıma geldi. Bir de kot şort aldım. Bana sürekli şortlarımı soruyorsunuz ya, kalıp çok güzel. İnanılmaz güzel ama şu an giymeye üşeniyorum. Başka bir şeyde gösteririm size onu. Başka bir videoda gösteririm ama merak ediyorsanız Instagram'da paylaştım. Mavinin bir şortu. Evet pahalı ama hem modası geçmeyecek hem senelerce giyebileceğiniz bir şort. Ayrıca kot şortlarının ortalama fiyatları o civarda. Son zamanlarda alıp beğendiğim şeylerin linkini de aşağı video açıklamasına koyacağım. Oradan bakın. İlerleyen videolarda, vloglarda da sizinle paylaşacağım. Böyle eğer beğenirseniz, devamı gelsin isterseniz böyle size bol bol sohbetli vloglar bir şeyler de atacağım. Bu normal videolarımın yanı sıra. Çünkü sizinle sohbet etmeyi, bu tarz konuşmayı çok seviyorum. Ama diğer kanalımdan atmayacağım. Çünkü Nilüfer Keskiner vlog kanalım henüz çok küçük ve büyümedi henüz. O yüzden vloglarımı da buraya atacağım. Böyle konuyla ilgili. Bu videonun adı kötü haber aldım taşınıyorum olsun. Böyle değişik bir kapak fotoğrafı da koyarız. Aa, falan yaparız böyle. Dur, YouTube seçiyor kapak fotoğrafını. Birkaç tane garip hareket yapayım bakayım. Böyle yapayım. Muhtemelen bunu seçer. Otomatikte böyle garip şekilde seçiyor. Falan. <laughs> Neyse. Bu videoda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Birazcık size sohbetinize eşlik edebilmişimdir. Şimdi katıl üyelerine özel videomu çekmeye başlayacağım. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Katıl üyesi olmak, kankalarım grubuna katılmak isterseniz de aşağı linkini bırakacağım. Oradan katılabilirsiniz. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmiyorsanız da video açıklamasından Instagram ve TikTok hesaplarımın linkini de bırakıyorum. Videoda bahsettiğim ürünlerin de linkini bırakacağım. Sizi seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hep beraber taşınacağız artık burada. Bana destek olun. Destekleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli gerçekten. Çaktırmasam da moral olarak biraz düşmüş durumdayım. Beni sizler yükseltebilirsiniz. Bunu biliyorum. Çünkü sizin yorumlarınızı okurken böyle oluyor falan oluyorum. Arda benimle dalga geçiyor hep ama olsun. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Hadi bay bay.